Kaim Mehdi Aleyhisselam'a yüzü ters dönmüş bir adam gelecek. Bak yüzü ters dönmüş. Bu Arapçada askeri açıdan bozguna uğramış insan için söyleniyor. Yüzü ters dönmüş, yani hükümranlığını, etkisini kaybetmiş. Askeri yönde mağlup olmuş. Kaim Mehdi Aleyhisselam'a yüzü ters dönmüş bir adam gelecek. Şöyle diyecek. Aynısını Arapça karşılığı söylüyorum. Üstadım, benim adım Beşar. Bana kendimi sizin hizmetinize sunmam söylendi diyecek diyor Peygamberimiz.
Maşallah.
bin iki yüz yıllık eser.
Maşallah.
Tam bin iki yüz yıllık. Bak, Şam'da Kaim Mehdi Aleyhisselam'a yüzü ters dönmüş bir adam gelecek Şam'dan. Yüzü ters dönmüş, yani mağlup olmuş askeri yönden. Ee, Şam'dan Kaim Mehdi Aleyhisselam'a yüzü ters dönmüş bir adam gelecek. Bozguna uğramış, yenilmiş. Şöyle diyecek. Üstadım, tam Arapça kadar üstad anlamına geliyor. Üstadım, benim adım Beşar. Bana kendimi sizin hizmetinize sunmam söylendi. bin iki yüz yıllık. Aynısına, orijinaline bakabilirsiniz.
Hem isim hem yer hem de mağlup olması.
Evet. Bak diyor ki, ben ve ağabeyim veyahut kardeşim anlamına geliyor Arapçada, yani kardeşim. Ben ve kardeşim Süfyan'ın ordusundaydık. Bak Süfyan'ın ordusundaydık. Biz Şam'dan çıktık ve her yeri yerle bir ettik. Daha da ileri gidip Küfe'yi yıktık. Sonra, e, sonra bizi bir uyaran geldi ve dedi ki Beşar, İmam Mehdi ile tanış ve geçmiş günahların için huzurunda bağışlanma dile. O senin tövbeni kabul edecektir. Allah senin tövbeni kabul edecektir. Sonra Mehdi elini Beşar'ın yüzüne sürer ve Beşar bundan sonra onun tarafında olur.
Maşallah.
Türkçe'de de bu deyim aynı anlama geliyor. Yani yenilmiş, bozguna uğramış. Yani. Bakmak isteyenler, bu bin iki yüz yıllık esere bakmak isteyenler Biharul Envar elli bir, elli iki ve elli üçüncü ciltler, karma İngilizce çevirisi sayfa üç yüz üç yüz bir.
Burada hepsini görebilirler. Kelimesi kelimesine böyle zaten İngilizce, Arapça İngilizce çevirmiş. Bakarsanız İngilizce bilen çok fazla insan var. Hemen anlarlar.